Bingöl'de madde bağımlısının bıçaklı saldırısında ölenlerin sayısı 4'e yükseldi. 5 kişi halen tedavi altında. Tutuklanan 19 yaşındaki zanlının suç dosyası kabarık çıktı efendim. Gasp girişimi ve yaralama suçlarından hapis yatan zanlının birkaç gün önce cezaevinden çıktığı öğrenildi.
Bingöl'de madde bağımlısı saldırganın sokak ortasında bıçakladığı iki kişi daha hayatını kaybetti. Ölü sayısı 4'e yükseldi.
Önüne gelen insanları tek tek bıçakladı. Arkadan vurdu birkaç kişiyi. Biz yetişene kadar zaten adam kaçtı gitti abi.
45 yaşındaki Erdal Çaparlar saldırganın ilk kurbanıydı. İşten çıkmış evine gidiyordu. İddiaya göre 19 yaşındaki Emircan Zazaoğlu yolunu kesip para istedi. 4 çocuk babası adam üzerinde nakit olmadığını söyleyip yoluna devam etti. Ancak saldırgan peşini bırakmadı. Bir süre takip ettiği Çaparları sırtından bıçakladı. Zanlı kaçarken dehşet saçmaya devam etti. Elindeki bıçağı bu kez önüne çıkana savurdu.
Şahsın psikolojik sorunları var. 3-5 gün önce de cezaevinden çıkmış.
Yaraladığı 9 kişiden 45 yaşındaki Erdal Çaparlar'la 75 yaşındaki Burhanettin Budan Camak hastanede hayatlarını kaybettiler. Bu sabah iki ölüm haberi daha geldi. Fikri Carfi ve Özcan Aydın da kurtarılamadı. Yaşamını yitirenlerin sayısı 4 oldu. 5 kişinin tedavisi ise devam ediyor. 4 çocuk babası Erdal Çaparlar gözyaşlarıyla toprağa verildi. Ölenlerden 75 yaşındaki Burhanettin Budan Camaksa kalp hastasıydı. Akrabalarını ziyaret için Mersin'den Bingöl'e gitmişti. Tesadüfen o sokaktan geçiyordu. Tutuklanan saldırganın suç dosyasının kabarık olduğu ortaya çıktı. Madde bağımlısı zanlıyı ailesi defalarca tedavi ettirmek istedi ama her seferinde hastaneden kaçtı. Gasp girişimi ve yaralama suçlarından tutuklanan Zazaoğlu'nun birkaç gün önce cezaevinden çıktığı öğrenildi.